Şey videosunu izlemeyeceğim. Onun hakkında da şey diyebilirim. Çocuğun adı neydi ya? CharmQuell. Güzel dostum. Bence yanlış yapmışsın ama belki şimdi değil ileride anlarsın neyi tam olarak yanlış yaptığını. Benle alakalı o dönemki şey mevzusunda da işin içine beni de koymuş, bağlantılar falan çekmişti. Hadi dedik ki tamam eyvallah. Genç bir kardeşimiz kötü niyetli değildir falan ama Enes Batur'la alakalı video çekmiş ya. Enes'le alakalı video çekmiş. Enes'le alakalı bütün özel konuşmalarını anlatmış, bilmem ne yapmış. Araya bir tane de sponsor bağlamış. Videonun izleneceğini bildiği için. Doğru bir yaklaşım değil. Yani düşene vurma durumuna doğru gitti bence olay, gitmiş yani. Arkadaşın, dostun madem, arkadaşın seninle bir şeyler paylaştı. Bunu bir izlenme uğruna YouTube videosuna çekip bir de oraya amına koyayım yani video nasıl olsa izlenir deyip bir tane de sponsor yapıştırmak bana hiç etik de gelmiyor, doğru da gelmiyor ya. Çok karakterli bir davranış gibi gelmedi yani. Can demiş ki sadece reklam hatalı. Onun dışında zaten bütün olaylar tahmin edilen ile aynı. Tahmin edilen ile aynı olmasıyla çocuğun arkadaşım o dediği ve dost olarak gördüğü ve kendisini açtığı bir insanın YouTube'da bunları çıkıp da patır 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 iyi bir şey yapıyormuş gibi anlatıp böyle bunun üzerinden gündem yaratması ve kendi kanalında bunu izlenme için yaptığı aşikarken bu şekilde davranışı doğru değil. Bu da bu sektördeki dostlukların ve arkadaşlıkların aslında ne kadar yüzeysel olduğunun bir göstergesi. Yalan yok. Herkes böyle değildir. Herkes bu şekilde dostluk yapmıyordur. Bazı insanlar dostunun ayıbını örter. Bazıları da işte bunu yapabilir. Genç bir kardeşimiz kötü niyetli olmayabilir. Niyetini okuyamayız. Ben sadece kendi fikrimi söylüyorum. İkili konuşmada özel bir şey anlattıysa onu o videoda görmek doğru değil yani. Çünkü insanız, hepimizin düşüşleri kalkışları olabilir yani. Bu konuda peşin hareket etmek bana doğru gelmiyor yani.